Merhaba arkadaşlar, Reaktör ailesi olarak ben İsmet Altıntaş ve ortağım Metin Tokolaçoğlu. Gene size güzel bir video hazırlıyoruz. Konumuz, bugünkü konumuz sizlerin isteği üzere dünyanın ilk üç damızlıkçısından Gaby Vandanabeele'ın kuşlarını tanıtacağız. Gaby bildiğiniz üzere dünyada damızlıkçı ve yarışçı olarak çok iyi bir yerde. Kendini kanıtlamış ve şu an kuşlarının tamamını satarak kuşçuluğu bırakmış durumda yaştan ve sağlık nedenlerinden dolayı. Satarken de belli başlı efsaneler bıraktı dünyaya. Eski ve yeni efsaneler. Dünyayı postacılıkta ileriye taşımış kuşları sahibiydi. Nasipse bu kuşları göreceğiz. Ama kuş videoya başlamadan önce, kuşları tanıtmaya başlamadan önce Reaktör ailesi olarak sizden gene birkaç ricamız var. Bu videoları biliyorsunuz ki sizleri bilgilendirmek ve sizlere yeni bir bakış açısı katmak ve hangi ırkları beslemeniz gerektiğiyle alakalı size bir fikir vermek için yapıyoruz. Bunları yaparken de bir emek harcıyoruz. Bu emeğimizin karşılığı olarak e, videolarım kanalımıza, e, YouTube kanalımıza, Reaktör kanalımıza abone olmanızı ve e, bu videolarımızı izlemenizi ve beğenip yorum yapmanızı istiyoruz ki bu videolar daha ön plana çıkıp daha farklı ve daha fazla e, insana ulaşsınlar. Bu şekilde biz de bir emeğimizin karşılığını almış olacağız. E, ayrıyetten Facebook'ta bu videoları paylaştığımızda siz de paylaşarak e, bu videoların daha fazla insana ulaşmasını sağlarsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Şimdi kuşları tanımaya başlayalım. Resimde görmüş olduğunuz Gaby arkadaşlar. E, eşiyle beraber resim çekilmişler. Ailecek kuşçular kendileri. Şu an kızı da katılmıştı aralarına. O da beraber kuşlara bakımına falan ilgileniyordu. Ama biliyorsunuz ki son ihaleyle beraber kuşçuluk hayatına sağlık nedenlerinden dolayı son verince kuşçuluğu bitirmiş oldu komple Gaby. Kümeslerini görüyorsunuz arkadaşlar burada da Gaby'nin. Oldukça güzel kümesleri var. İmparatorluk kurmuş kendisi. E, kümesindeki süsler, kuşları, derecelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Derecelerini not etmiş, tutmuş eski zamanlardan itibaren. Kendisi ünlü bir yarışçı. Bildiğiniz üzere dünyanın en büyük yarışçılarından. Bayağı bir eski hali. Herhalde bir otuz beş senelik falan hali, otuz otuz beş senelik hali.
Yani kendisi hakkında kısa bir görüntüleri izleyelim ki Gabi'nin kim olduğu hakkında bilgi sahibi de olun. Görüyorsunuz İmparatorluğu Gabi'nin arkadaşlar. Kümesleri olduğu gibi bir şey kurmuş, devlet kurmuş <laughs> kendi bölümünde. Her sene milyonlarca dolar, euroluk kuş satan büyük bir kümes. Eski hali kümeslerinin babası. Eski bir yarış saati arkadaşlar, çok eski. Babasının e, yarış saati Gentil Gaby Vandanabeele diye. bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki kuşların ayak markaları ve kartları. Görüyorsunuz arkadaşlar, o zamandan markalı ve kart tutuyorlarmış. Röportajları. Gene eski yarış saati. Eski kümeslerinden görüntü. Yani bayağı da anı biriktirmiş gördüğünüz üzere Gabi. Çok güzel ve düzenli kümesler yapmış kendisi. Burada üretim yapıyor. Ayrıca yarışıyor. Bu Kleinen arkadaşlar. Anlatacağız birazdan zaten. Ayrıca çok güzel bir yaşam alanı kurmuş kendisine. Hem doğayla iç içe. Büyük bir arsanın içerisinde. Yarış dereceleri arkadaşlar. Gazetelerde çıkan kümesi, damızlıkları, Bliksem'in erkek kardeşi. Bliksem'e benziyor. Fotokopi gibi arkadaşlar. Neptünüs. Birazdan anlatacağız kendisini. Wittenbuik. Büyük dede. National diye kuşu var. National'ın yarım kardeşi. Picanolo'nun yavrusu. De Claren. Eski damızlıklarından arkadaşlar. Cinderella'nın kız kardeşi. Limoj'un kendisi. Bu da Limoj şampiyonu kendisi. Ve resimde görmüş olduğunuz arkadaşlar e, efsanenin en son ayağı. Kuşçuluğu bırakmadan önceki son efsanesi e, Gabi'nin. Süper Romeo adlı kuş arkadaşlar. Kendisi K B D B Long Distance yani uzun maraton e, as birincisi. Kendisi Rudy'nin oğlu, Bliksem'in torunu. Ayrıca Kim ve Tisabi'nin torunu. Büyük dereceleri var arkadaşlar. Büyük e, yarışlarda yarışmış. Kendisi Tours birincisi, Tulle dördüncüsü, Brive on sekizincisi, Fontenay üçüncüsü, Fontenay üçüncüsü gene, Clermont üçüncüsü. Güzel bir kuş arkadaşlar.
Gene e, Rudy'nin son efsanelerinden New Bliksem arkadaşlar. Gene Rudy'nin direkt yavrusu kendisi. Tule birincisi, Borges beşincisi, Tors onuncusu gibi dereceleri var. Kendisi yarışmış ve New Bliksem'in altından çıkan kuşlar da dünyanın birçok yerinde e, kazanmış. Bende de var ayrıca bu New Bliksem torunları falan. Türkiye'de verdiğimiz yerlerde çok kazandı. E, güzel yarışlar çıkardılar. Oldukça kaliteli bir kuş bu da. Bu da dünyanın en büyük efsanelerinden biri arkadaşlar. Rudy kendisi. Super Romeo'nun ve New Bliksem'in babası. Kendi dereceleri o kadar büyük değil ama on dokuzuncu olmuş Borges'ta. Arjantin'de yirmi sekizinci, Tors'ta yetmiş altıncı olmuş. Ama Super Romeo ve New Bliksem gibi iki tane büyük şampiyon çıkarmış. Ve bu kuşların altından çıkan yani Rudy torunları da dünyada birçok başarılar kazanmış. Birçok yerlerde şampiyonluklar kazanmış. Ülkemizde de çok başarılı yarışlar çıkarmış. Bir efsane arkadaşlar Rudy'nin kendisi de. Rudy'nin pedigresi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Babası Bliksem zaten. Kolonel'le Rita'dan çıkma. E, Kolonel Wittenbüyük'le Rita'nın yavrusu. E, Rita da zaten gene e, bir kolonelin eşi. Bliksem'in annesi. Anne tarafı da Rudy'nin Kaatçe diye e, bir kuş. Bieke'nin kız kardeşi. Rick Kuls'ta çıkma. Arkası da gene aynı ayrıyetten Kleinen yani Wittenbüyük'ün babasına dayanan bir kuş. Anne tarafı da Sterle French'in gene Gaby Van den, Gaby Vandenabeele'ın e, kuşlarından. Yani yüzde yüz e, Gabi ağırlıklı bir kuş, Gabi kuşu. Resimde görmüş olduğunuzda Jason arkadaşlar. Dünyada Rudy kadar tanınmış olmasa da e, Rudy kadar altı çalışmış. Hatta Rudy'den daha fazla çalışmış bir kuş. Yani niyeyse bunu popüler etmediler çok Rudy'yi daha ön plana çıkarmak için ama nereye baksam bunun altından çıkan şampiyonlar görüyorum dünyada. Bu kuşun bende de torunları var. Verdiğim birçok kümeste, Kolombodum ve kümeste oldukça başarılı dereceler yapıp e, klasman ve etap kupaları aldılar. Çok muhteşem bir damızlık özelliği gösteren fiziki yapıdan çok güzel bir kuş arkadaşlar. İyi bir damızlık. Bu da dünyanın ilk beş damızlığından bir tanesi arkadaşlar. Bliksem. Dünyayı sallamış bir kuş. Efsane. Torundan dedeye doğru gidiyoruz. Ee, New Bliksem, Super Romeo, Rudy'nin yavrusu, Rudy Bliksem'in yavrusu. Yavaş yavaş e, de, dedelere doğru geliyoruz. Bliksem'in kendisi Poiters birincisi, Chatorix ikincisi, Rufesh dördüncüsü, Perigius beşincisi e, ve torunlarında iki bin on üç yılı K B D B e, As birinciliği uzun maratonda, iki bin dokuz yılı K B D B orta maraton As birinciliği, iki bin dokuz yılı V H Z B As birinciliği uzun maratonda, iki bin sekiz yılı K B D B As birinciliği, iki bin on üç yılı gene K B D B Long Distance uzun maraton as ikinciliği, iki bin sekiz yılı K B D B genel e, orta maraton as dördüncülüğü, iki bin dokuz yılı gene K B D B genel orta maraton as dördüncülüğü, gene iki bin sekiz yılı genel orta maraton as altıncılığı, on bir bin iki yüz elli iki kuş National Burgos birincisi, yedi bin üç yüz doksan kuş National Arjantin birinciliği gibi bunlar gibi binlerce derece var altında arkadaşlar. Dünyada en başarılı kuşlarından bir tanesi. Bu da Bliksem'in pedigresi arkadaşlar. Babası gördüğünüz üzere Kolonel Wittenbuik'in direkt yavrusu Princess ile çıkma. Annesi de Rita. Noel Lippens'in Vita'sının e, yavrusu arkadaşlar. Arkalarında Merixlik, Merixlik de var görüyorsunuz. Muhteşem bir damızlığın pedigresini görüyorsunuz.
E, Rudy'yi e, batmaz yapan kuşlardan bir tanesi budur.
Aynen, kesinlikle.
E, kanatını çok kuvvetli yapıyor. Yani bu batmayan gerçekten sağlam bir at yani.
Aynen, kesinlikle. Görmüş olduğunuz kuş da Kolonel arkadaşlar. Bliksem'in babası. Gene e, resimde görüyorsunuz Picanol torunu bir taraftan da. Bir taraftan da Karinen'le Frischka'nın torunu. Yani Wittenbuik'in direkt yavrusu. Yani efsanenin bir ayağı da bu arkadaşlar. Bunun altından da birçok şampiyon kuşlar çıkmış. Sadece Bliksem çıkmamış. Bliksem'den farklı birçok şampiyon çıkmış. Bu kuşun e, altı mükemmel çalışan bir kuş ve dünyaya e, yayılmış bütün yavruları ve e, herkesi de mutlu etmiş arkadaşlar. Ve bir efsane daha arkadaşlar. Dünyanın en büyük damızlıklarından bir tanesi. İlk üç mü dersiniz, ilk beş mi dersiniz ama dünyaya nam salmış bir şampiyon. Kuşun kendisinde üç tane birincilik var. Poitiers birincisi, Angoulême birincisi, Limoges birincisi, Poitiers ikincisi, Poitiers dördüncüsü, Poitiers on birincisi olmuş. Ve altından on binlerce şampiyon çıkmış arkadaşlar. Gittiği her kümeste uçmuş. Çok oldukça dayanıklı bir kuş. Kuşun arkası aslında maraton ağırlıklı olmasına rağmen vites yarışlarında da muhteşem yarışlar çıkarmış. Bu yüzden viteslerde muhteşem yarışlar çıkarmasına rağmen oldukça dayanıklı ve daha uzun mesafelerde yedi yüze kadar, yedi yüz elliye kadar da büyük şampiyonluklar çıkarmış arkadaşlar. Özellikle benim verdiğim yerlerde de yedi yüz kilometrelerde, yedi yüz otuz kilometrelerde ve maraton klasmanlarda da şampiyon oldu bu kuşun altları. Mükemmel çalışan bir kuş arkadaşlar. Yani her kümeste olmazsa olmazlardan bir tanesi. Gördüğünüz kuş da Kleinen arkadaşlar. Dünyada altından birçok şampiyon çıkmış. Torunları, torunlarının yavruları, torunlarının yavrularının torunları her yeri kazanmış bir kuş arkadaşlar. Daha önceki resimlerde anlat, anlatmış olduğumuz New Bliksem, Super Romeo, Bliksem, Cle, Kleren, ondan sonra e, Wittenbuik gibi, Turbo gibi, Stier gibi birçok kuşları çıkarmış bir muhteşem damızlık arkadaşlar. Genetik olarak altına kazanma özelliğini veren muhteşem bir soy, soy arkadaşlar. Çok iyi bir kan. Olmazsa olmazlardan, dünyanın en iyi kanlarından arkadaşlar.
Ve bir efsane daha arkadaşlar. James Bond. Sonunun sıfır sıfır yedi olmasından dolayı James Bond adını takmış Gabi buna. Kuşun kendisi on üç bin yüz on altı kuş birincisi. Kuşun hikayesine gelince e, şey Gaby Vandanabeele Rick, Wal-, Rick Walter'dan Drummer adında bir kuş alıyor. Drummer adında kuşu aldıktan sonra e, Wittenbuik'in kız kardeşiyle eşliyor. Wittenbuik'in kız kardeşiyle olan eşlemeden James Bond çıkıyor arkadaşlar. James Bond kendisi e, Gabi'ye büyük bir yarış kazandırıyor. National Burgess yarışını kazandırıyor. Rick Walter da ayrıyeten kendisi de Belçika'nın en çok bu büyük yarışları kazanan yarışlarından, verdiği Gabi'de de bu başarıyı kazanıyor. Ondan sonra Rick Walter da dünyanın en büyük başarı yapmış ve iyi damızlıkları arasına giriyor bu James Bond çıktıktan sonra. Bu James Bond'un bende de babadan kardeşi vardı. Oldukça iyi bir damızlıktı. Kendi altından çok fazla yavru uçuramadı. Çok başarı sağlamadı ama torunlarından gittiği yerlerde Colombo'dun ve Kümeslerde birçok şampiyonluğu çıkardı arkadaşlar. Kümeslerde özellikle çok iyi yarışlar çıkardı. Muhteşem bir damızlık yani arkadaşlar. Olmazsa olmazlardan bir kuştur yani. Resimde gördüğünüzde Neptünüs arkadaşlar. Kendisi Rufeç ikincisi, Chatorix sekizincisi, Blois onuncusu, Blois on beşincisi, Blois on sekizincisi, Blois yirmi birincisi, Rufeç otuz ikincisi. Ve çok güzel bir altı çalışan damızlıklara örnek arkadaşlar. Bunun direkt kardeşi Spy diye bir kuş arkadaşlar. Afrika'da milyon dolar yarışında iki bin on yılında ikinci olup yüz yirmi bin dolar kazandı. Bir yavrusu da iki bin kırk beş kuş Tors birincisi oldu arkadaşlar. Bunun Goliath diye bir yavrusu var. Goliath'tan çıkma bir tane yavrusu da e, gene K B D B şampiyonu oldu. Yani torunu, torunları, torunlarının yavruları, yavruları komple çalışmış güzel bir kuş bu da arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz üzere Neptünüs'ün pedigresi arkadaşlar. Babası Wolfgang adlı Limoges üçüncüsü, Angoulême on üçüncüsü, Tours on dokuzuncusu ve Limoges yirmincisi bir kuş. Ayrıyetten Wittenbuik'in babadan kardeşi, yani Kreine'nin yavrusu arkadaşlar. Annesi de Ballerina. De Limoges'un direkt yavrusu arkadaşlar. National seksen yedi yılı National Limoges birincisinin direkt yavrusu arkadaşlar. Çok kaliteli bir pedigre ve iyi bir çalışılmış pedigre. Burasında görmüş olduğunuzda Falco arkadaşlar. Gene Gabi kuşlarından. Serisini görüyorsunuz zaten. Gabi'nin kuşları hep üç binle başlar. Kendisi Solak birincisi, National Briv yedincisi, Briv ikincisi, Briv kırk ikincisi gibi dereceleri var arkadaşlar. Gene kendisi de kazanmış, soyunun özelliğini göstermiş arkadaşlar. Gene resimde görmüş olduğunuz Falco'nun pedigresi arkadaşlar. Babası Denoel, kendisi yarışmış gene. Annesi de Matilde. Görüyorsunuz ki gene babası Turbo torunu. Turbo da gene Wittenbuik'in babadan kardeşi. Alt tarafı da Camille denen, Matilde denen gene Gabi kanlı kuşlardan arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz kuş da Paolo arkadaşlar. Gene National Argentan denen yedi bin üç yüz doksan kuşluk büyük bir yarışı kazanmış bu kuş arkadaşlar. Diğer derecelerini de görüyorsunuz zaten, büyük dereceleri var gene bu kuşun. Gene bir Bliksem torunu arkadaşlar. Bliksem'in o kızından çıkma. Bir tarafı da Marius Kasart Nasdaq'ın Nasdaq'ın oğlundan çıkma. Gene büyük bir kuş çıkmış gördüğünüz üzere Bliksem'den. Gabi'nin anlatımını da bitirdik arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İçinde bazen unuttuğumuz kuşlar olabiliyor. Bazı kuşları hatırlayamamış olabiliyoruz. E, kusura bakmayın onun için. Bazen e, olabiliyor yani. Çünkü uzun bir zaman, uzun bir süreç geçtiği için bunları hazırlarken bayağı bir uğraş veriyoruz. Ortağım Metin Tokolaçoğlu ile beraber bu tarz videoları yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videonun başında söylediğimiz gibi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, bildirimleri açınca size her eklediğimiz videoda bildirim gelecektir video eklendiğine dair.
Anında haberdar olabilir arkadaşlar.
Aynen öyle. E, paylaşımlarınızı da yaparsanız nasipse YouTube'da, YouTube'da beğeni, yorum yapıp ayrıca Facebook'ta da paylaştığımız videoları paylaşarak bunların daha çok insanlara ulaşmasını sağlarsanız çok memnun oluruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videolar devam edecek. Ayrıca e, kendi çektiğiniz enteresan videolar, yani paylaşabilecek, e, bilgi değeri olan, insanların e, ilgisini çekebilecek bir şeyler sağlayacak videolar da çekip bize,
Kendi kümesinin, kendi kuşlarının tanıtımlarını da yapabilirler.
aynen öyle arkadaşlar, yani kendi kümesinizi, kendi kuşlarınızı tanıtımını da yapıp da bize gönderirseniz bunları da kanalımızda yayınlayarak insanların e, sizi tanımasını sağlayabiliriz.
Paylaşmayı vesile oluruz.
Aynen vesile oluruz buna da. Herkese çok teşekkürler. Hayırlı günler arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.